Çok kötüyüm Canan. Çok hastayım. Nerede kalmıştık? Bebeğin babasında. O çok ünlü bir aktördü. Tüm Türkiye'nin tanıdığı, sevdiği ama gizli bir aşkı vardı. Ve o gizli aşkından da bir bebeği. Şimdi bu bebeğin kime ait olduğunu öğrenmeye hazır mısın?
Ben hazırım da sen yan dükkan kimin biliyor musun?
Oo, gizeme gizem. İkimiz de gizemli miyiz? Çok iyi anlaşacağız seninle Canan.
Vallahi belli ki bilmiyorsun.
Sen bebeğin babasını öğrenince orada kimin olduğunu unutacaksın, gidecek bile be.
<laughs> Vallahi ne diyeyim, çok büyük cesaret. Ya mesela şu anda şu kapıdan abim girse ne olur?
Cücü ya, Cücü beni sever zaten. Ne yapacak ki Cücü bana?
Ay vallahi hiç öyle deme. Şu zamana kadar abimin korkusundan benim cep numaramı kendi cep telefonu kaydedebilen bir erkek olmadı. Bunu biliyor muydun?
Hadi be.
Vallahi yani hiç unutmam, lise mezuniyet törenimde tek tek sınıf arkadaşım olan erkeklerin yanına gitti. Cep telefonunuzu ödünç verir misiniz diye aldı ve benim numaramı tuşladı.
Sonra ne oldu?
Vallahi olan Erhan'a oldu. Benim numaramı Caniko diye kaydetmişti. Sınıfta herkes bana Caniko diyordu da ondan.
Ne yaptı Caniko'ya?
Vallahi Erhan'ın canını aldı. Ama İkosunu bıraktı.
Canını mı aldı?
Ya aslında canını da almadı da bayağı bir kanını aldı. Erhan'a bir kafa koydu. Ya her taraf kan revan. Bir baktım bizim sınıftaki çocuklara böyle benim numaramı silmeye çalışıyorlar. Yanlışlıkla telefona format atanlar, tüm hafızasını silenler var, düşün.
Yok ya, Cücü yapmamıştır öyle bir şey. Yapmaz ha ya.
Aa, İstersen kendisine sor. Değil mi abi? Şaka yaptım.
Aa, şakaymış.
Bora.
Yemedim ben zaten.
Bora, sen çok dalaksın.
Ne var? Neyim?
Dalaksın diyorum. Yani dalak gibi süngerimsi ve yumuşak bir yapım var. Ama vücutta bir tehlike görünce ilk savunmaya geçen organ. Bu davranışınla da direkt bir dalak gibi göründün.
Ya ben seni eğlendirmek için, yoksa ne korkacağım Cücü'den ben ya?
Abi.
Ya bir ilkinde güzel oynadın, ben sana aktörlük yapıyorum şu an, eşlik ediyorum. Korkmadım yoksa.
Baba.
Ya yemezler artık.
Babacığım gel.
Baba, abi, iki
Çocuğum şu bir baksana ya, kaç oldu bu?
Tamam babacığım, bakarım.
Ha? Hadi yavrum ya.
Amcacığım burada sıra var, görmüyor musun sen? Sıra.
Tamam da yavrum, ben de acil yani, yükseliyor tansiyonum biliyor musun? Bak kızım.
Acil diye bir şey yok. Şimdi yemezler amcacığım, hadi lütfen müsaade et.
Ben senin amcan değilim yavrum. Ben senin amcan değilim. Ben Canan'ın babasıyım.
Canan'ın babası.
Evet.
<laughs> Ben de yedim onu lütfen. Amcacığım bir müsaade et, bir bak.
Beni sinir etme çocuğum ya. Hadi baksana kızım.
Bak bey babacığım.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin ya?
Sen kimsin ya?
Ya ben yandaki mobilyacıyım. Yani buzdolabı satıcısıyım, tamam mı?
Ben de buradaki hastayım şu an.
Ben ayrıca Canan'ın da babasıyım. Tamam mı?
Maşallah
Çocuğum.